Cümleten selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Morgue Asistan oyununun ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bu oyun e, biraz sıkıntı, yani korkunç oyun. Birinci bölümünü çekerken altıma sıçtım zaten. Tamam mı? Bu oyun korkunç. Ciddiye almak gerekiyor. En son ciddiye almadan oynuyordum. Götümü yırttım a**. Ee, bu videoya sizden bol bol like ve yorum istiyorum. Hadi bakalım. Biz oyunumuza başlayalım. Evet, oyunumuz bu şekilde. Oyun çok zor, çok korkunç. Ben hiç sevmiyorum. En son bıraktığımız yer çok kritik bir yerdi yani. Ee, ama buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Yani oyun buradan devam ettiriyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Daha kadını temizlememişiz. Bir s- yapmamışız. Şurasını, orasını, burasını şey yapıyoruz işte. Göçük möçük tespit ediyoruz. Sırtında bir şey yoktu bunun zaten. Elinde vardı diye hatırlıyorum. Bu elinde et mi vardı? Yok. Bacağında vardı. Hayır, şu ayağında var. Başka bir yerinde yoktu. Hemen gidelim. Şuradan hemen yazdıralım. Kayıt sistemi diyelim. Üçüncü girdiye mi geliyorduk? Aynen, üçüncü girdi. Sashinya Armstrong ablamız. Kafanda leke var senin. Sol omuzda et beni var. Sağ omuzda et beni var. Sol bacakta et beni var. Sağ sol omuz et beni. Et beni. Kafanın her yeri etten amım. Kafanda bir tek leke var senin. Tamam mı? Al. Nasıl? Et beni, et beni. Sol bacağı yapmamışız ya. Gönder. Korkunç bir şey olmasın kardeş. Bizim isteğimiz bu. Bu yönde. Korkunç bir şey olursa, korktuğum için bayağı korkuyorum çünkü. Ya bağırıyorum ama. İğne enjektörü sabitleyici iğneler ile çeneyi kapat. Tamam. Aç bakayım şurayı şöyle. Al bunu. Al bunu da. Dayı belanı s- Bak beni deli etme. Oraya gelirsen belanı s- Ben diyorum bana inanmadınız.
Hastayım dedim dedim bana inanmadınız.
Şuranın ışığını açak bir dakika.
Tamam dön. Ara hiç bakmadan arkama direkt dönüyorum baba. İlerliyoruz. Kapat şurayı. Kalbim duruyordu amına koyayım. Sıkıntı çıkmasın şimdi. Bu hala uyuyor değil mi? Tamam. Şimdi gözlerini kapat diyor. Şunuyla. Gel ablacığım. Bir hareket yapmaz sen ha. Tamam. Evet başka. Tayt sıvısı al. Koy. Al. Koy. Metil alkolü ben ne ara aldım lan? Koy. Başka. Kulusara bitterit bilmem ne var. Onu alalım. Onu da koyalım. A** kodumun çocuğu seni. Ha, gelişim şansı kaderim insanların bedenleri benim olacak. Cehennemi sarınca üç hane. Hanemi ihtişamdaki iki lejyon. Musibetin habercisi bir varlık. He, biz buraları biliyoruz. Ben geldim. Nefes nefese. Çekme lan.
Çekme ananı bacını.
Aa, en son buradaydık. Burada ne oldu hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum yani. Hatırlıyorum da. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bak şu kenarlarda ipneler var. Işığı takip ediyoruz. Bir süre sonra şu ileride bir şey açılıyor bak. Zor bir durum.
En zor kararları en güçlü iradeler verir.
Pes et hadi diyor. Bir şeyler eksik diyor. Ee biz şimdi ne yapacağız burada mesela yani? Ne yapayım ben kardeşim burada? Aa. Oğlum burada alınabilir bir şey yok. Öl e, öldürün onu. E, öldürün onu. Ben bununla başını mı yaracağım şimdi bunu?
What a familiar voice. Be more comforting. Just let me in, Rebecca.
Ananı s**tim çocuğu. Onu annemi çağır çabuk.
It will all be over.
Yardı vallahi belasını s**ti. Oğlum yanlışlıkla bunun başını yarmadık değil mi biz? Hala o yara büyümedi değil mi yani? Tamam. Devam mı edeceğim şimdi ben kardeşim? Aynen. Reaktif maddeyi sokalım şöyle. Aç babacım burayı. Reaktif maddemizi koyalım. Hortum nerede? Hortum buradaydı. Daha bana bir korkunçluk vermeyin baba. Yeter. Bu kadar şey bana fazla geldi ya.
Dur. Üf. Oğlum midesi kalkar lan insanın böyle bir yerde çalışırken. Kapat. Ha, bak bu sefer temiz dikemedi. Geri. Efendim canım. Efendim kurşun.
Efendim canım, efendim kurşun.
Hello? Hello?
Rebecca.
Why are you still doing this? I'm going to kill you, Rebecca.
Gene yukarıdan kan man damlamasın da.
There we go.
Gene bir şey oluyor ya. Hele şükür. Hazne temizleyici. Ya yedik birader. Bir şekilde ben bu oyunu bitireceğim. Büyük anneni s- dur. Ne yapıyorsun teyze sen? Gözüne ne oldu lan? La s- git. Açsam ne yapar acaba? Orrus. Kapıları niye açtın ablacım? Beni niye rahatsız ediyorsun sen ya? Tam hazne temizleyici. Koy bakayım. Gülüp bir şey yaparsan. Ben biliyorum yaparsın sen. Ha, götüreceğiz öyle mi? Ya götürmeyek ya. Ya oğlum kadın morgçu mu olur ya? Kadın morgçu getirirseniz böyle olur işte. Şuraya koyacaktık. Şöyle. Çek, içinden biri biri çıkarsa var ya. Öyle şey de yap. Ben her şeyi bekliyorum bu pezevenklerden.
What? People make up stories. Death is a scary thing to a lot of people. No one's embalming any ghost bodies or whatever.
Pergellemiş piç.
Oğlum bir pansuman yap. Etil alkol dök bir.
Beş litre etil alkolde bir litre buna korsam ne kalır?
Lan ben ne yapıyorum ya? Kafa da kalmadı korkudan. Gerçi oğlum bitmedi mi? Bu sondu. bir, iki, üç. Burada kimse yok. Doğru cesedi ben nereden bulacağım? Bana doğru cesedi bul diyor büyük ihtimalle.
Ben doğru cesedini nereden bulacağım şimdi? Vallahi hiçbir şey de bilmiyorum ki oğlum ya. Şuradaki verilerden falan mı acaba ya? Üf, işte ama. bin dört yüz elli üç. Yok olmadı. Yemedi. Sigortayı ben ne yapacağım? Al şunu ya. Bana ne? Oğlum radyoaktif madde falan filan. Bir dakika. Kapılar niye kapandı? Bu kapılar niye uzun? Merhabalar. Abiciğim Allah için beni bırakın ya.
Abicim beni bir bırak.
Lütfen beni bırakın ya. Ananın avradını.
Vay ananı avradını.
Birden karşımıza çıkacak.
Allah Allah.
Alıştım ya. Oh. Kendimden geçtim ha. Bu bu mu acaba ya? Tılsıma bir şeyler gireceğiz. Sonra tılsımı alıp s- edeceğiz de. Oğlum şuradan buna girebiliyor olmamız lazım bizim. Olmuyor ama. Adamın gönderdiği şeylerde var mı acaba ya? Birinciye bir bakalım.
The Night Shift Database, a computer program combining all my findings into one reference point.
He, bu geri zekalının kartı şuradaydı, dur. Kartının arkası üç sıfır seksen. İblis tarihi. O ne öyle? Hangisi rahat durmuyor? Onu onu atacağım. Hepsi. Yarrağı yedik galiba ya. <gasps> Ananı avradını s- O neydi? Aç şu işi aç. Altıma sıçtım lan. Titriyorum oğlum. Korkum. Bak. Öyle bir korku oyunu ki titriyorum ya. Tam yerinde veriyor a** koyayım. Bak unutuyorum. Korku oyunu olduğunu unutuyorum. Tam o anda korkunçluk veriyor bana ya. Ha. Ha. Böyle izler diyor da biz hiçbirinde böyle bir ize rastlamadık ki ama. Bu ne?
All right. This working? Yeah. This thing is huge.
Ha. Bak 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 hareket etti.
There it is. Fuck.
Ne var lan? He. Taşak geçiyor benden ya.
Amına taşak geçiyor man.
Seni bir çıkarak hele biz. Şöyle bakacağım.
Bu arada koltuk cızırt etti.
Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var.
Gerilim müziği veriyor ha. Altıma sıçıyorum şu an. Şu an altıma sıçıyorum bak.
Tavanda şu anda örümcek gibi amına koyayım.
Teyzeoğlu. İpnelik yapma bak ha. Yandı oğlum direkt. Korktum a**ayım, yandı direkt. E? Q yap bakayım bir. Bak tutuyor bak. Bak yandı bak. Şu an burada. Oğlum şeyin yanında iz mi oluyor lan? Ben anlamadım ya. Gezineyim bakayım ben bunu. Tüt lan. Tüt yandı. Yandı bitti, kül oldu. İz var mı? Hiçbir yerde iz yok. Kapıda mapıda var mı? Aha. Bir sembolü bulduk. Sembolün biri bu. Evet çok güzel. Koymuşum zaten, kafaya bak. Tamam, bu şekilde birini koymuşum, tamam. Burada bitti. Tamam. Üçe benzer, tamam. Üçe benzer bir şey. Biri de bu. Üçe benzer bir şey. Diğeri de o da böyle değişik bir şey. Şu. Tamam, biz diğer sembolü direkt arayacağız büyük ihtimal. Ananı avradını s**eyim. Çıkmış burada. Dörde benziyor. Aynen bu.
Gel bakayım canım benim. Hangisi lan sizce? Ya bu ya bu. İkisinden biri. Zaten üç, üç şans var. iki şans var kaldı. Bak bu böyle belini melini oynattı. Bu bir tek kalktı o kadar. Bence bu. Ama bunu koridorda gördük. Arkamızda döndüğümüzde bize ayakta bakıyordu pezevenk. Ne bileyim. Koridordan yürüdü. Ne bileyim. Jumpscare her şeyi yaptı bu pezevenk. Ama bu da hareketlendi böyle, ayağa ayağa kalktı. Şey yaptı. Ama bence bu. Yani bunu yerine sokuyorum ben. Yanlışsak da canımız sağ olsun ama bir şey olmaz ya. Ben buna tılsımı verebiliyor muyum? Verdim vallahi. Kül torbası. Başka bir şey yok zaten. Şu alta kül torbasını koydum mu? Bunu da iyicene yaklaştırayım bir dakika. Heh, tamam. Aç bakalım. Neyle yakacağız biz bunu şimdi? Ben bir tılsımı aldım ya, bir dakika. Bunların yerleri var mı acaba ya? Biz bunu neyle yakacağız oğlum? Ha, kül de koyacağız bu piçin üstüne he. Çakmak yok mu ya? Arkadaşlar kibrit varmış oyunda. Burada bir yerdeymiş. Burada değildir. Yine de bir bakak biz. Her yere bakak. Lan kibrit nerede kibrit? Allah Allah. Geç kardeş. Gel ablacığım. Seni biz alalım. İtin götüne uğurlayalım, gel. Gel. Oğlum bu niye almıyor bunu ya? Ha? Bak tılsım tamam. Tılsımı koydum. Sigorta burada bir yerde midir? Aha. Tak sigortayı bakayım. Ha, ne oldu sigortayı taktım ben? Bunu çalışacak mı? Ya da kibrit mi spawn olacak acaba? Her yere baktım. Bir Allah'ın kulu yerde de mi olmaz ya? Ben bu oyunu bitirmem lazım. Bu ne? otuz altmış altı mı acaba ya? otuz altmış altı. Kaç haneli lan bu? Kibrit burada mı?
Buldum lan. Kapı açık olmasa bulurdum. Nereden yakıyoruz amına koyayım, yakak ya. Kardeşim ben ne yapayım yani, ne istiyorsun? Bak kibrit kutusunu koy diyorum. Bu olmaz diyor. Bak. Allah Allah. Hey bir çık ya. Kibrit mi alayım, şey mi alayım, kül mü alayım adamın üstünden amına koyayım. Ablamızı. Evet gitti. Dur bakalım bu muymuş ama. Buymuş. Galiba değilmiş. Aa yok lan, oymuş lan. Baksana dışarı doğru çıktı. İçeri çekildi, tamam. Buymuş buymuş.
Morning. It's nice not to be the one down there for a change.
Good morning dedi.
Raymond?
I suppose a first name basis is in order.
D- did I make it? Is it over?
For now. It's never really over.
Bir dakika ya.
You've come a long way. It's a lot to learn.
Oh, I've just been waiting for so, so long.
What? What are you? Oh, chose the wrong demon.
Ha siktir.
Rebecca.
Rebecca's not here, you fucking idiot!
Ananı sikim, yanlış seçimi yaptık ya. Ben diyordum adam diye ya.
And drink it as it melts from the pit of her brain.
Sikeceğim. Ah. Siktir. Ay amına koyayım. Gitti. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.